Merhabalar dostlar. Arkadaşlar grafiğe geçmeden önce hemen baktığımız zaman neler gözüküyor. Şöyle bakalım haberde ne demişler bize. Saat arkadaşlar seans bittikten sonra yirmi bir sıfır dört iki bin yirmi beşte on sekiz on ikide seans bittikten sonra kamu aydınlatma platformuna Bor Şeker A Ş'den sermaye arttırımlarına ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Hemen bakalım. Yüzde kaç ve ne tür bir bedelli mi? Evet, bedelsizmiş. Bedelsiz sermaye arttırımına ilişkin yönetim kurulu kararı alınması demişler. Baktığımız zaman iki yüz kırk milyonluk sermayesini dokuz yüz altmış milyona çıkaracak. Bunun için de iç kaynaklardan yüzde üç yüz bedelsiz sermaye artırımı kararı alınmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın eskiden olsa arkadaşlar bedelsiz sermaye artırımını gören hisseler şakır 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 yükseliyordu gerçekleşene kadar. Tabii gerçekleştikten sonra aşağı doğru bir iniş oluyordu ama bu son zamanlara baktığımız zaman arkadaşlar artık böyle herhangi bir formülü, formülasyonu kalmadı bu işin. Her şey bam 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 olmuş gibi gözüküyor. Bakalım sonuç ne olacak hep beraber göreceğiz. Şimdi gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar hissede bir yataylığa benzer bir durum söz konusu. Daha önce dip noktası olan onuncu ayın on birinde iki bin yirmi dördün on altına kırmış gözüküyor. Ve onun altına arkadaşlar şu anda kapanışta yapmış gibi gözüküyor. Açıkçası hissede şu anda yükseliş trendine dair bir emare yok. Onu söylemekte fayda var. Bakalım arkadaşlar zaman neyi gösterecek hep beraber göreceğiz. Tabi burada esas yükseliş trendine geçebilmesinin hissenin bir defa en üst tepesi arkadaşlar şu yataylığın en üst tepesi olan hangi günler on ikinci ayın başındaki arkadaşlar yirmi beş liranın üzerine kapatması kesinlikle şart. Aşağıda da arkadaşlar köprüden önceki son çıkışta kabaca on sekiz lira kırk beş kuruşun altına düşerse de ciddi sıkıntılar olma ihtimali var. Bir de şunun pozitif uyumsuzluğuna bakalım arkadaşlar. Bir pozitif, evet arkadaşlar ciddi bir pozitif uyumsuzluk var günlükte. Buradan bir tepki hareketi gelir mi? Yani bugün yarın olacak bir durum değil tabii de arkadaşlar. Hani bir tepki hareketi gelme olasılığı var gibi gözüküyor. Bakalım zaman içerisinde her şeyi görecek. Saatliğine bakalım. Saatlikte arkadaşlar herhangi bir tepki hareketi gösterecek bir pozitif uyumsuzluk yok. Bir de dört saatliğine bakalım. dört saatlikte arkadaşlar bir pozitif uyumsuzluk var gözüküyor kısmen de olsa. Hayırlısı bakalım. Eğer aşağı gelmeden çok fazla fiyatsal olarak aşağı gelmeden bir tepki hareketi gelebilirse güzel bir başlangıç olabilir belki ama şu aşamada eğer dediğimiz gibi şuradaki on sekiz ile kırk beş kuruşun altına kapatırsa artık pozitif uyumsuzlukla gerçekleştirme ihtimali olasılığı azalabilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.